Bir deprem oldu mu herkes hatırlıyor böyle, acaba diyor binalar sağlam mı, sonra unutuyor. Biz Ataşehir'de unutturmayalım istiyoruz.
Sağlam binaya kavuşacağız. Başımızı yastığa koyunca rahatlıkla uyuyabileceğimiz bir binamız olacak.
Çok müteahhitleri gezdik. Çok fahiş fiyatlar istediler. Metrekaremizi küçülttüler. Olmaz dediler. Hangi kapıya gittiksek boş geldik. Bu bizim için çok büyük bir şans.
Çetin Ceylan sitesiyle bir yandan da Bismillah diyorlar. Yeni bir sürecin başlangıcını yapıyorlar. Bizim için de heyecan verici bir süreç olacak. En mutlusu sizi sıcacık evinizde huzurlu oturuyor görmek.
Tabii ki çok mutluyuz. Hem de çok. Başta Ataşehir Belediyesi olmak üzere başkanı Onursal Adıgüzel'e, ekiplerine sonsuz teşekkürlerimizi sunarız.
Gerçekten bizi büyük bir yükten kurtardılar. Allah hepsinden razı olsun.
Başkanımızı çok seviyoruz gerçekten. Bir daha gelsin, bir daha seçilsin, yine onu seçeriz biz.